Siz de spor yaparken performans kaybı mı yaşıyorsunuz? Peki neden bunu yaşadığınızı hiç düşündünüz mü? Size bunun nedenlerinden birini nasıl düzeltebileceğinizi anlatacağım. Spor yaparken fazla terlediğinizi fark ettiyseniz ve özellikle sıcak ortamda spor yapıp tuz ve su alımını kısıtladıysanız vücudunuzda elektrolit azalmış olabilir. Çünkü siz spor yaptıkça ve terledikçe kaslarınızın çalışması için gerekli olan su ve mineraller vücuttan uzaklaşır. Mineraller yani elektrolitler vücuttan atıldıkça egzersiz performansınızı da etkiler. Gelelim elektrolit takviyelerine. Eğer günde bir saat orta şiddetli egzersiz yapıyorsanız ve fiziksel güç gerektirmeyen bir işte çalışıyorsanız takviye almanıza gerek yok. Normal su işinizi görecektir. Bir tutam tuzu suyunuza eklerseniz o bile yeterli olur. Eğer antrenmanlarınız iki saat veya daha uzun sürüyorsa ve gün içinde yoğun fiziksel aktivite gösteriyorsanız o zaman elektrolit takviyesini düşünebilirsiniz. Unutmayın ki dengeli bir diyetle elektrolit ihtiyacınızı doğal bir şekilde rahatlıkla doldurabilirsiniz. Eğer videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İhtiyacı olanı da videoyu gönder. Görüşmek üzere.